Uludağ Otomotiv'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrah Eroğlu. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir konseptle karşınızdayız. Bu konsepte öncelikle Bursa'da ve Türkiye'nin bütün civarlarında bulunan esnaf kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın nasıl işler yaptığını, farklı branşlarda işlerin nasıl yürüdüğünü tek tek aşama aşama sizlere göstereceğiz, öğreteceğiz. Ustalar nelere dikkat edilmesi gerektiğini bizlere söyleyecek. Gerek turbocusu, gerek enjektörcüsü, gerek pompacısı, karbüratörcüsü, diferansiyelcisi, kaportacısı, elektrikçisi, aklınıza gelebilecek birçok branşta ve birçok araç markasında Citroen, Peugeot her biri farklı farklı. Bu markalardaki ustalarımızla işbirliğiyle yeni videolar çekeceğiz. Hem onları tanıtmış olacağız hem de sizlere bu işlerin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizlere daha fazla ön plana çıkartması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına da öneri ve eleştirinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir. Kendiniz de otomotiv sektörünü daha fazla geliştirebilirsiniz. O zaman videomuz artık başlasın. Turbocumuza geldik. Turbonun söküm işlemleri gerçekleştirecek. Ustam kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ettim. Size de kolay gelsin. Biz de şu anda Ford Tourneo turbo sökümünü, tamirini yapacağız, gerçekleştireceğiz.
Çok sağ olun ustam. Gerçekleştireceğiz. Ustalarımız normalde ben gelmeden bizim turboyu sökmüşler. Söküm aşamasının olduğunu size aynı turbodan göstereceğiz. Çünkü temizlikte diğer parçaları. Bu aynı turbo arkadaşlar. Kelepçesini söktük. Başka hangi araçları olabiliyor? Motoruna göre mi?
Motoruna göre değişiyor.
1.6 ise 1.6'nın turbosu aynı standart mı oluyor ustam?
1.6 aynı. Aynı. Evet.
Evet. Bu turbo da aynı şekil pervane dağıtmış arkadaşlar.
Turbo arızalı olduğu için yağ vermiş. Gördüğünüz gibi buralarda yağlar verilmiş. Kurumlar var. Mesela.
Bu da sardırıyor mu?
Evet, yağ verince buradaki sıkışma yapıyor mil. Sıkıştığı için de sarma yapıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet. Sekmanı çıktı.
Evet. Şimdi burada da gördüğünüz gibi hava filtresindeki küçük parçacıklar, toz parçaları, filtrenin kendi imalattan kalan parçaları vurmuş ve zarar vermiş pervaneye.
Evet.
Uçlarını kırmış. Gördüğünüz gibi.
Hava filtresi çok önemli yani, değil mi ustam?
Çok önemli. Hava filtresi çok önemli. Turbolu araçlarda motor yağı, hava filtresi, motorun kompresörü. Bunlar turbonun ömrünü belirlemeye
Kompresör zayıfsa turboya çok yük biner. Bu da turboyu yorar.
yorar, aynen. Yağ verir, patlatır, turboyu bozar.
Evet.
Bu var ya, basması daha fazla bak. Evet.
Anladım.
Yok da hayatı az kaldı.
Hazır, hazır. Hazır, hazır.
Bir şey var mı? Bitmiş, tamam. Müdürüm.
Şimdi gördüğünüz gibi yağ bakımlarının düzgün yapılmadığı için buralarda kurum yapıyor. Yağ geciktirmelerde buralarda gördüğünüz gibi burç çıkmıyor. Set oluşturmuş. Yani yağ orada iyice yapışmış. Ondan da kolaylıkla çıkması lazım.
Normalde kolaylıkla çıkması mı lazım ustam?
Gördüğünüz gibi sıkı arızalı olduğu için aslında bu şekilde mil çıkmaz normalde. Gördüğümüz gibi kurumlardan dolayı buralarda burçlarda, yataklarda aşınmalar oluşmuş.
Evet, sarmış.
Bunları sarmış ve bükmüş kafayı.
Peki bu normalde kolay çıkıyor mu?
Yok. Bu şekilde zaten çıkması.
Ha, bu şekilde. Normal.
Bu şekilde normal. Yani buradaki çıkma arızayla ilgili bir şey yok. Gördüğünüz gibi ileri geri kaymış, eksenel boşluk yapmış. Buradaki yatakları, gezinti yatağını buraları aşındırmış. Bakın gördüğünüz gibi buralarda yağdaki küçük kapaklar falan buraya yağ kanalına yapışmış oraya.
Yağ kanalı orası mı oluyor turbonun?
Evet. Evet. Bunlar da burçları. Bunlar da böyle işte malzemelerden dolayı, içindeki kurumlardan dolayı aşıntılar oluyor. İç tarafta yataklarda aşıntılar oluyor.
Anladım usta.
Şu anda bunlar hepsi arızalı. Değişmesi gerekiyor. Mil, pervane, tamir takımı, gövdede yağ vermiş, kurum yapmış, buraları tıkamış. Bunların değişmesi gerekiyor.
Gövdede değişecek komple.
Evet, komple değişiyor.
Bizimkinde de aynı şekilde.
Aynı şekilde.
Bizim turboda da aynı bu işlemler olacak.
Aynı.
Değişecek.
Aynı.
Tamam ustam. Söküm aşamamız bu şekilde. Şimdi temizliğe geçiyoruz değil mi ustam?
Evet.
Diğer bölüme geldik. Burada da dağıtım işlemleri aynı şekilde gerçekleştiriliyor. Temizlik bölümü burası arkadaşlar. Bizim malzemelerimiz burada. Bahsetmiş olduğum diğer bir arkadaşımız da çalışıyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Bu sıvıların her biri farklı farklı özellikte mi?
Aynen abi. Bunda asit var. Bunda normal su var abi.
Son durulama mı oluyor burası?
Aynen abi. Orada bir şey yapıyor.
Su, asit. Burası mazot.
Mazot abi. Yağları orada çıkarıyor. Parçanın üstünde yağ kalmasın diye.
Anladım.
Orada biraz bekletiyoruz.
Tamam. Öncelikle mazottan geçiyor. Yağlarını akıtıyorlar. Daha sonra asit. Son olarak da suyla durulama.
Aynen abi. Sonra da makinede yıkıyoruz.
Burada.
Biraz sonra makinede yıkama şeklini de gösteririm ben size.
Tamam. Ustamız görevi devraldı şimdi.
Şu anda malzemeleri yıkıyoruz.
Bizim turbomuzla ilgilenecek.
Şu anda gördüğünüz gibi ilaçlı sudan çıktıktan sonra bunlar böyle biraz daha berbattı. Bunları çıkartıyoruz.
Evet. Önceki hali zaten söküldüğünde belliydi.
Evet. Şimdi bu yıkamada birinci aşama.
O şeyin aynen olur.
Öncelikle ilk mazot, asit ve suyla durulama işlemleri olarak sıraladım.
Evet.
Yanlışım olursa düzeltirsen sevinirim ustam.
Aynen. Doğru. Doğru. Yok, doğru. Önce mazotla yumuşatıyoruz. Sonra ilaçlı suyun içine atıyoruz. Bu ilaçlar doğaya zararsız ilaçlar. Su bazlı ilaçlar insanlara, insan eline, insan vücuduna zararı yoktur. Ha, yine de kimyasal kimyasaldır yani.
Evet.
Şimdi makinamızda sıcak su, yine su bazlı
Son aşama mı oluyor bu?
yok. Daha bir aşama var. Burada bu parçalar yıkanacak. Sonra tekrar kumlamaya geçecek.
Tamam.
Gördüğünüz gibi sıcak suyla yıkama yapıyoruz. Yağ alımı yapıyoruz. Parçalardaki yağları temizliyoruz. Ağır yağları.
Sıcak suyla daha güzel çıkıyor. Bir de basınçlı olunca.
Evet. Tazyikli, basınçlı su.
Evet. Son olarak havayla kurutuyorsanız.
Evet.
Yıkamadan çıkan parçalar.
Cillop gibi çıktı. Sıhhatler olsun.
Şu anda bunda kumlamaya gidecek.
Kumlama bölümümüz burası.
Evet.
Ve skeç. Bu parçayla ilgili bir kısa bilgilendirme yapabilir misin ustam? Arızaları ne olarak başlar? Nasıl tespit edebiliriz?
Bunlar zaten vakumlu tip. Bunların içindeki körükleri patladığı zaman bu çalışmaz. Turbo devreye girmez. Devreye girmediği için de basınç yapmaz.
Araba gitmez.
Araba yürümez. Çekiş düşüklüğü yapar. Arıza lambası yakar. Bunların yakıyor.
Bundan dolayı yakıyor yani.
Evet. Bu da elektrikli sistemi. Hem de soketle buradaki basıncı ayarlar. Yine aynı şekilde bunun bir de elektrikle kumanda şeyi var. Kontrol valfi var.
Anladım. Peki körüğü falan patladığında komple mi değişiyor yoksa açılıp Komple.
Komple değişiyor. Açılmıyor gördüğün gibi presli. Bunları açmak için kesmek lazım ya da yakmak lazım. Bu sefer içindeki körüğe zarar vereceğim. Malzemelere zarar vereceğim. Bir sürü meşakkatli iş.
Evet.
Veya takarken yine körüğe zarar vermek zorunda kalırsın. Evet. Şu anda kumlamaya geçiyor.
İşlem sıramız parça kumlama. İlk parçamız çıktı. Gördüğünüz gibi tertemiz. Ben de bu şekilde çok istiyorum parçaları tertemiz yapmak. İnşallah dükkanı büyüttüğümüzde böyle bir kumlama makinesi, parça yıkama hepsini alacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda biraz kendimizi de toplayalım. Diğer parçamız da çıktı. Ayna gibi olmuş. Gerçekten parlıyor. Güzelce boyuyoruz.
Böyle soğulur, temiz.
Ona boyaya gerek yok herhalde.
Yok, gerek yok.
Sıfır olmuş zaten.
Aynen.
Şimdi balans ayarına mı geçiyoruz?
Evet.
Şimdi şu anda ustam çalışmak üzere. Balansla uğraşıyor, makineyle çalışıyor.
Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Ondan sonra sıra bize gelecek.
Ha, ustamızdan sonra.
Evet.
Tamam.
Ya kapat.
Tamamdır. İşlem sırası bize geldi. Yeni pervanemiz. Teste girecek takılmadan önce. Bu ne işe yarıyor ustam? Milli yamukluk falan var diye mi gösteriyor?
Bu mildeki balansı ayarlıyor.
Evet. Yani rota yerine geçtik bir nevi. Rot balans.
Evet. Şu anda egzoz tarafında balans binde 10 civarlarında. Emiş tarafındaki balans binde 74 gibi, 75 gibi. Burada 88. derecede balans olduğunu gösteriyor. 88. derecede balans gösteriyor. Şimdi balansı alacağız. Şimdi balansla uğraşacağız. Evet. Şu anda
Evet, eşitlendi.
balansımız yerine geldi. Evet, şu anda biraz daha düşüyor. Çok az daha düşürdüğümüzde yeterlidir.
Tamam.
Evet, şu anda <clears throat> emme tarafı hava filtresindeki olan pervanenin ayarı yerine geldi. Toleransları zaten %30 tolerans veriyor. Binde 30 da veriyor. Biz binde 9 görüyorsunuz. Hatta görüyorsunuz binde 9. Normalde yani sıfıra yakın eşdeğerdir.
Tamam.
Evet.
Bu aşama biraz uğraştırıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi en ufak ayarda etkilenebiliyor.
En ufak kaymadan etkileniyor.
Evet. Ben bunlara görelim diye gösteriyorum.
Bana mı? Efendim? Çekim yapıyorum çünkü. Aha. Teşekkür ederim abi. Kusura bakma, zahmet verdim. Telefonuma ulaşamadılar çünkü uçak moduna aldım. Çekimdeyken arıyorlar.
Bunları gösteriyorum. Dalgalanmaları en ufak yerinden saptığı zaman, bu ayarları bozduğumuz zaman bak görüyorsunuz en ufak şeyde nasıl değişiyor ayarları.
Evet.
Yani bunları göstermek için şey yapıyorum. Makinenin çalıştığını gösterebiliyorum yani.
Anladım.
Randıman verdiğine göre. Şu anda milimiz tamam. Normal şartlar.
Tamam.
Burası bir şeye geldim şimdi.
Görüyorsunuz. Bazen burada okumayla ilgili de sorunlar oluyor. Buradaki işaretleme kaleminden okumayla şu anda düzgün okumuyor mesela. Şu anda yeri saptayamıyor.
Tamam. Lazer ışığı da var orada.
Evet.
İz mi veriyorsun saptaması için?
Evet.
Işığı bir tık yukarı aldı.
Görüyorsunuz. Dediğim gibi en ufak şeylerde alıyor.
Ufak bir hatayı kabul etmiyor değil mi ustam?
Etmiyor.
Turbo işleri.
Aynen maalesef. Yani turboda en ufak bir sıkıntı olduğu zaman, makinede de olduğu zaman zaten makine güncelleme yapıyor kendini. En ufak ayarda yerde sapma olduğu zaman, esneme oynama olduğu zaman ayar tutmuyor zaten. Gösteriyor da zaten. Ayarıyla oynadık şu anda. Bu ayakların ayarıyla nasıl dalgalanıyor, düzen değişti. Çok değişti.
Evet.
İlk önceki ayarla şimdiki arasında çok fark var.
Turbolu araç sahiplerinin dikkat etmesi gereken en önemli şeylerden biri hava filtresi, yağ bakımı.
Evet.
Başka neler önerebilirsiniz? Yağ basıncıyla alakalı genelde oluyor.
Motordaki yağ basıncı, yağ bakımlarını zamanını geçirmemeleri lazım. Kaliteli yağ kullanmaları lazım. Hava filtresini, bakımlarını. Sabahları ilk çalıştırdıklarında arabaya tam gaz yapmamaları lazım. Bunlar aynen rölantide çalışması lazım.
Rölantide bir süre çalışması lazım değil mi? 1-2 dakika yeterli mi peki?
2 dakika yeterlidir.
Güzelce her yeri yağlasın. Çünkü sabaha kadar yağ aşağı çöküyor.
Aynen. Evet, ısınması lazım. Uzun yoldan geldiğiniz zaman da yine aynı şekilde 1-2 dakika rölantide çalıştırmanın faydaları var.
Ondan sonra stop edelim.
Aynen.
Bunu genelde yapamıyoruz ama acil oluyor. Hemen unutuyorsun.
Maalesef.
Bir şey oluyor.
Aynen. Maalesef öyle.
Balans işlemimiz tamamlandı. Şimdi toplamaya mı başlayacağız ustam?
Evet, toplamaya başlayacağız birazdan. Biraz dinlenelim.
Tamam.
Bir iki dakika dinlenelim. Ondan sonra toplamaya başlayacağız.
Mola.
Mola.
<laughs> Evet, işlemimiz başlıyor. Malzemelerimizi ustamız sıraladı.
Malzemelerimizi hazır. Toparlayacağız.
Böyle kolayca girip çıkması lazım.
Aynen. Sekmanların üzerinde görüyorsunuz. Sekman oturdu yerine.
Biraz önceki gördüğünüz gezinti yatağı görüyorsunuz. Bu yenisi sıfır. Bunu takıyor.
Evet. O o-ringin görevi yağ için mi ustam?
Evet. Yağ kaçırmaması için. Bu parçanın yağ kapağını tutar. Yağ kaçırmaması için. Bir de bunun içindeki ara parçası var.
Anladım.
O da aynı şekilde yağ kaçırmaması için. Sekmanı taktık. Şimdi sekmanları kontrol ediyoruz ki yerine oturuyor mu?
Evet.
Şu anda oturdu. Şu anda evet.
Yeni pervane.
Sökerken de balasını aldıktan sonra yine sentesine götürüyoruz. İşaretliyoruz ki kaçaklık olmasın. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki işaretle buraya
Sentede.
senteze. Evet. Bunlarda cıvata gevşemesi olmaz. Bunlar ters diş. Turbo çalıştığı müddetçe cıvata kendini, somun kendini sıkar.
Sıkar.
Eğer bu somun gevşiyorsa yağ basıncı düşüktür, turbo sarmıştır, ondandır. Genelde bunlar sıkıntı oluyor. Gevşek kalmış falan diyorlar.
Anladım.
Evet. Evet.
Adamın yağ yemişi yokmuş.
Evet, şimdi çok az taşlama gerekiyor.
Tamam.
Rahat oturmuyor.
Rahat oturması için ustamız taşlayacak.
Şu anda gördüğünüz gibi yerine oturdu.
Çok basit. Yeni kelepçemiz. Pervanemiz de rahatça dönüyor.
Özellikle ustaların en çok hata yaptığı yerlerden birisi buralara silikonla şişirip burayı deliği tıkıyor. Deliği tıkadığı zaman da turbo yağ veriyor, patlatıyor mu? Sonunda da motor.
Kanalları tıkıyor yani değil mi ustam?
Evet. Eskiyicimizi bağlıyor şu anda.
Evet, elektrikli veskeç.
Sekmanı takıyor. Şu anda. Şu anda işlemimiz tamam.
Bitti yani, bu kadar.
Vakum.
Heh.
Eskiyici bir de tekrar daha kontrol edelim vakumla.
Vakum testi yapıyoruz ustamız.
Şimdi görüyorsunuz. Evet. Şu anda patlak değil. Patlak olsaydı saat hızlıca düşerdi. Eski arızalı olsaydı hemen saat düşerdi. Şu anda işlemimiz tamam.
Kendini çekti zaten. Toplama işlemimiz tamamlandı.
Sıkıntı yok şu anda. Evet.
Bu kadar.
Bu kadar.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun ustam. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ettim.
Sağ olun.
Yararlı olduysam ne mutlu bize.
Allah razı olsun. İzleyenler adına da teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Herkese teşekkürler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.